kırk iki değil mi?
Uçuyorum sanki.
kırk iki. Peki ben bunun yüzde elli büzgü olduğunu nasıl anlarım?
Yarım saat altı galiba.
Bakın şimdi bu büzgüler şöyle çok dip dibe yoğun değil.
Deşildi ama yine içeride kaldı.
Bakın arada boşluklar var.
Yaptım.
yüzde elli. yüzde elli demek ne demek? Benim belimin burası kırk iki. Değil mi? Şimdi buradan bakın belimin ölçüsü olan kırk iki santimi belirliyorum.
Pamukla koyuyorum üstüne.
Aldım mı?
Pamuk bayağı bir sulu sulu oluyor.
Aldım.
Koyuyorum. on dakika, on beş dakika temizliyorum.
Burası kaç? kırk iki santim bel.
Sana anlatamam. Midem sancıyor.
yüzde elli olunca kırk ikinin yarısını bulmam gerekir değil mi?
Gaz sıkışıyor, sırtıma vuruyor, ciğerlerime vuruyor. O bir yandan.
kırk iki bölü ne yapacağım?
Gözüm, elim böyle bir yandan.
kırk iki bölü iki diyeceğim değil
Şuralarım şöyle geriliyor.
İki, evet.
mi?
Anlatamam sana böyle.
Bölü iki eşittir ne yapar? yirmi bir.
Yirmi bir.
Gelenlere inanırım yani.
Bakın buradan yirmi bir santim aldım mı?
Gelen de
Aldım. yirmi bir. Şimdi burası kaç santime bürünecek arkadaşlar? Burası kaç?
Kırk, altmış üç.
Altmış üç mü oluyor? Altmış üç.